Ay bu evde bu kadar bulaşık var mıydı be? Ay sabahtan beri yıka yıka bitmez ya. Ne bu böyle be? Öf!
Kız Yunus'un kızı. Acele et.
Aa, aa,
Bunları yıka da bunları yıkayacaksın. Haydi canım.
aa bilen daha mı? Tövbe tövbe. Kız Pembe abla nereden gelir bu kadar bulaşık be?
Kız çok konuşma. Ağzın değil elin çalışsa yıka. Hadi çalış. Ay, al canım. Senin bulaşıklar tamamdır. Makineden şimdi çıktı.
Bir bakayım.
E bak tabii. Bak canım gördün mü? Bana bak. Pırıl pırıl oldu. İki milyon. Haydi canım. Üç milyondur ama. Ver. Ver. Aferin canım. Ha. Haydi canım yallah yallah. Siz bekleyin. Biraz da sizinkileri alacağım içeride. Ne güzel kız tencere. Gel bacım. Gel ne güzel çok çok bulaşıklar getirmişti canım böyle canım.
Hayırlı olsun Pembe. Yeni bulaşık makinesi almışsın. Bizim bulaşıkları da yıkarsın değil mi?
Ee, e, parasıyla değil mi canım yıkarız tabii. İki milyon alıyoruz ha iki milyon.
Kız ne güzel yıkar. Kaç devirdir senin bulaşık makinesi?
Kız çok güzel yıkar valla. Ay Fatoş kaç devirliydi be. Motor devri ay unuttum valla. Yazar üstünde makinenin. Kız kaç devirli olurdu makineler?
Bilmem.
Sen de bilmiyorsun. Neyse sen topla bulaşığı sıra başına geç sıra bekle. Haydi canım benim yürü yallah.
Kız pembe.
Kız oynak nerede çıktın kız?
Kız pembe. Yeni makinenle bütün mahallenin bulaşıklarını yıkarmışsın. Çamaşır da yıkar mı bu makine?
Tabii tabii. Bulaşık da yıkar, çamaşır da yıkar, camları da siliyor.
Aa!
E, e, siliyor siliyor, yerleri de süpürüyor. Yemek de yapıyor. Çok maharetli kız bildiğin gibi değil bu makina.
Allah Allah! Kız ne biçim o makine bu be? Her bir şey yapar. Oldu olacak Selim'in koyununa da girsin. <laughs>
İnanmayacaksın ama oynak balina. Kız onu da yapar vallahi. Onu da yapar, evet evet yapar.
Hadi be. Öyle biçim makine öyle be. Markası
Fatoş ama Türk markasıdır. Türk malı, Türk'ün malı. Herkes onu kullanmalı canım. Ya öyle oluyor.
Aa bunlar ne be?
Sıradaki bulaşıklardır canım.
Ay kız pembe karısı Allah seni ne yapmasın bilmem ki. Ya ben de derim ki bu bulaşık niye bitmez? Karı bütün mahallenin bulaşıklarını bana yıkatırmış ya.
Ay, canım benim ne güzel tükürür değil mi?
Tüh!
Ee,
Ben yıkarım tabii ya.
ee, konuşma kız. Para kazanıyoruz değil mi canım şu şurasında bak paralara.
Allah seni ne yapmasın bilmem ki cadı karı.
Ay.
Boğacağım lan seni boğacağım. Bütün mahallenin bulaşıklarını bana yıkatırmış.
Durun be. Aman be ne olmuş yıkamışlar. Ay. Ay.
Ay durun. Çekil be.
Hadi.
Çekil be. Bırak lan. Boğacağım bu karıyı be. Semiha Hanım'ı bile geçti kaynanalıkta bu karı be. Boğacağım. Kız ana yuh be. Bu senin ayıp be yaptığın ayıp. Bırak be.
Kızım.
Ya Fatoş dur dur.
Ben hür teşebbüsçü ve serbest girişimci biri olaraktan ben burada iş yaparım.
Ay.
Ayıpsa bu ayıp de.
Ay bırak.
Ayıp tabii. Yanlışın varsa düzelt ama köle gibi kullanırsın Fatoş'um be.
Allah belanı vermesin.
Aman bırak Sultan beni bırak. Yürü kız.
Ay.
Bir dakika bile bırakmam seni burada, yürü. Yürü.
Fatoş, aş, aşkım, nereye sevgilim? Fatoş'um.
Senin gibi erkek olmaz olsun be. Rezil.
Hadi. Bir daha bu saatte Romanların evine dönmeyeceksin, tamam mı? Sahipsiz mi bellediler bunlar seni be?
Fatoş'um, aşkım, beni bırakıp nereye gidersin ruhum?
Yürü hadi. Bak.
Hadi lan.
Hadi git lan.
Aa,
Hadi git.
Git.
Fatoş'um ben sensiz ölürüm be. Aa,
Lan erkek olsaydın da sahip çıksaydın bana.
Hala giyinir.
aa, ya yapma Fatoş'um.
Çek elini. Hadi hadi.
Aa, atma ya.
Hadi. Hadi. Yürü. Geç kız otur şuraya. Bir daha o pembelerin evine adımını bile atmayacaksın, tamam mı?
Ne olur be Menekşe.
Pembe gacısı zulmeder bu kızcağıza. Bulaşık makinesi aldım diye kandırmış mahalleyi. Milletten parayı alır, bulaşığı bu garibana yıkattırır.
Nasıl yapar böyle bir şey ya?
Yeter ya. Ya sahipsiz mi bu kız ya? Büyüm olmasa var ya. Kafasını kıracağım pembe ablanın ha.
Sakin ol be Ferhat, otur şuraya.
Hepsinin hizmetini gördüğüm yetmediği gibi şimdi bir de Deli Kadir gelecekmiş Edirne'den. Onun da hizmetini göreceğim ya.
Deli Kadir dönüyor mu?
Telefon etti dün. Bugün gelecekmiş o da. Ay bir eksikti başımda ya. O da gelir tam olur.
Allah'ım be. Ya şu pembe gacısının karşısına öyle gaddar birini çıkar ki. Bu Fatoş'umun çektiklerinin on katını çektirsin inşallah.
İnşallah.
Belki bakarsın Allah dualarını kabul eder be Menekşe.
Amin.
Fatoş bu Deli Kadir saat kaçta inecek otogara söyledi mi hiç bak?
Ha, bir de.
İyi, çok iyi. Fatoş sen şimdi kocanın yanına git, her şey yoluna girecek kızım.
Ya baba.
Ya baba olur mu ya? Ya yine mi işkence etsinler kıza ya?
Ha?
Delirdin mi be Yunus?
Siz hiç merak etmeyin. Her şey yoluna girecek. Kızım kocanın yanına dönsen.
Ya ana.
Allah'tan umut kesilmez.
Abi be, senin gözlerin macuncu fırıldağı gibi fıldır fıldır döner. Sen bir şeytanlıklar mı düşünürsün? Doğru söyle.
Ben mi? Tövbeler olsun. Aklımdan bile geçmez. Ne ayıp ben, pembe, aa, daha neler.